Sevgili vatandaşlarımız, Covid on dokuz salgınının ekonomimize olan etkileriyle mücadele kapsamında attığımız adımları sizlerle düzenli olarak paylaşma arzusundayız. Malumunuz bir hafta arayla iki G yirmi Hazine Bakanları toplantısı gerçekleştirdik. Toplantılardan şu sonuç çıktı. Dünyadaki küresel ekosistemdeki tüm bu süreçlerde ülkeler arasındaki ticarete ve bunun ilişkilere zarar vermeden bu krizden çıkışın yollarının aranması gerektiği. İşte ülkeler salgının ekonomilerine, küresel ticarete, diplomasiye, uluslararası ilişkilere verebileceği zararların önüne geçmek için dayanışmayla çalışma kararı aldı. Dayanışma içinde hareket eden, sosyal yapısını, ekonomisini, sistemlerini ayakta tutabilen ülkeler tüm bu süreçlerden en kazançlı çıkacak olan ülkeler olacak. Bu dayanışmayı gösteremeyenlerse uzun süre altından kalkmak için uğraşacakları çok ciddi bir tabloyla karşı karşıya kalacak. Hamdolsun salgına karşı önlemleri erkenden almanın yanında dünyaya da bu sürecin ilacı olan birliği, beraberliği, dayanışmayı en erken gösteren ülke olduk ve kenetlendik. Bizim birinci önceliğimiz hiçbir vatandaşımızın işini kaybetmemesi için mücadele sürdürüyoruz. Sanayicimizi, esnafımızı, KOBİ'lerimizi korumak adına gerekli tüm tedbirleri alıyoruz. Vatandaşlarımızın gelirlerini güvence altına almak ve kayıplarını telafi etmek için neler yapabiliriz? Bu manada canla başla çalışıyoruz. Bu kapsamda dar gelirli iki nokta bir milyon ailelerimiz için bin lira nakdi yardım yapacağımızı açıklamıştık. Yeni çalışmamız neticesinde inşallah bu süreçten etkilenen yaklaşık iki nokta üç milyon aileye daha, ki bu manada Çalışma Bakanlığımız çok ciddi, yoğun bir, detaylı bir çalışma yürütüyor. Tamamlanıyor bu ay içerisinde inşallah. Bu manada bu iki nokta üç milyon aileye daha bu yardımı yapacağız ve toplam dört virgül dört milyon ailemize nakdi yardım sağlamış olacağız. Esnafımız için, mücbir sebep kapsamına giren firmalarımız ve KOBİ'lerimiz için vergi ve S G K ödemelerini ertelemiştik. Ayrıca dükkanını kapatan ya da işleri yavaşlayan esnafımıza kısa çalışma ödeneği sağlayacağımızı belirtmiş, esnafımızın yanında çalışanların maaşının büyük kısmını ödeyeceğimizi ifade etmiştik. Bu süreç kısa çalışma ödeneğine başvuran esnaflarımızın yanında kısa çalışma ödeneğine başvuramayan esnaflarımız için de ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımız oldu. Ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımız da merak etmesin. Onlar için de inşallah maaş desteğini başlatacağız. Ayrıca Halkbank aracılığıyla hazine destekli düşük maliyetli esnaf destek finansmanı devreye girdi. Pazartesi günü itibariyle yüz seksen binin üzerinde esnafımız bu destek için yaklaşık kırk altı bin esnafımız da paraf ticari kartı için başvuruyor. Şu ana kadar elli beş binden fazla esnafımıza, ki bunun kırk sekiz bini ilk defa bu destekten faydalanacak olan esnafımız olacak, yirmi beş bin lira finansman sağlandı dün itibariyle. Bunun yanında otuz binden fazla esnafımıza da yirmi beş bin lira limitli ticari kart sağlandı. Ve bu vesileyle dün itibariyle toplamda iki milyar liradan fazla finansman desteğini esnafımıza dün itibariyle kullandırmış olduk. Yine KOBİ'lerimiz için K G F aracılığı ile işe devam desteğini devreye almıştık. Ve yine dün itibariyle yaklaşık elli bir bin altı yüz elli bir firmamız işe devam desteğine başvurdu. Pazartesi günü itibariyle yaklaşık yirmi üç bin firmaya yirmi milyar liralık bir tahsiste bulundu. Bu firmaların yüzde doksan altısını KOBİ'lerimiz oluşturdu. Ve kullandırımlarımız bu hafta başladı. Dün itibariyle iki nokta sekiz milyar liralık finansman ilk gün KOBİ'lerimizin hesaplarına dün itibariyle geçti. beş bin lira altında gelir olan vatandaşlarımız için on bin liraya kadar çok düşük maliyetli temel ihtiyaç desteği devreye alındı. Bu manada yine dün itibariyle üç virgül yedi milyon vatandaşımız başvuruda bulundu. Ve bu kapsamda da ödemeleri inşallah bu hafta itibariyle başlıyoruz. Burada tüm bu üç paketin kapsamında da temel ilkemiz maksimum hız ve minimum koşul şartıyla hareket etmek. Ve bugün bankacılık tarihinde olmadığı kadar yoğun, fedakarca bir mesai ortaya koyan, ben bu vesileyle üç kamu bankamızın on binlerce şubelerde, merkezde çalışan fedakar çalışanlarına da teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten hafta içi hafta sonu insanüstü bir çabayla bu taleplerimizi, şirketlerimizin, vatandaşlarımızın taleplerini gerçekleştirmek için yoğun bir mesai ortaya koyuyorlar. Bu tahsisler, bu süreç bu haftadan itibaren daha da hızlanarak devam edecek. Vatandaşlarımızın, esnafımızın, KOBİ'lerimizin taleplerini tüm ekiplerimizle anlık takip ediyoruz. B D D K bünyesindeki çağrı merkezi, sosyal medyada devreye alınan takip hesapları ve bakanlığımız bünyesindeki ekiplerimizle tüm talepleri anlık takip ediyor, muhataplarından bilgi alıyor ve vatandaşlarımıza dönüş yapıyor. Sadece son bir haftalık süreçte on bine yakın şikayet ve talebi inceledik, tek tek dönüş sağladık. Kamu bankalarımızın genel müdürleri, genel müdür yardımcıları her gün televizyonlarda vatandaşlarımızın sorularını yanıtlıyor. En doğru bilgileri birinci elden en şeffaf şekilde sağlıyor. Çünkü bilgi kirliliğinin had safhada olduğu bir çağda, bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla doğru ve sahih bilgiyi birinci elden dinlemek, ulaşmak çok büyük önem arz ediyor. İşte biz de bu boşluğu bırakmamak için yoğun bir şekilde sahada bu iletişimi kurguluyoruz. Bu salgının ekonomiye etkileri olacaksa burada ekonomiyi ve piyasaları bu salgından koruyacak mücadelede özel bankaları da görmek arzusundayız. Bu bir milli mücadele. Türkiye'nin yakın tarihinde geçtiği kritik süreçlerin tamamında milletiyle aynı safta buluşamayanların işte bugünlerde kalkıştığı provokasyon girişimlerinin boş çıktığını görüyoruz. İşte görüyorsunuz tüm bu süreçler on yedi yıldır sağlığa, sosyal güvenliğe yapılan yatırımların meyvelerini İşte bugünlerde görüyoruz. Hiçbir tıbbi ekipman ihtiyacı, maddi destek, küresel yardım olmaksızın mücadelemizi sürdürüyoruz. Birileri her türlü iftirayı yapsa da güneş balçıkla sıvanmaz. Gelişmiş ülkelerin çöken sağlık sistemlerini, insanına sunamadığı hizmeti, sağlık çalışanlarına ulaştıramadığı ekipmanları görmeyenlere söyleyecek sözümüz yok. Bu meşakkatli, sabır ve dayanışma isteyen çok yoğun bir mücadele. Bu mücadelede destek ihtiyacı hisseden her bir vatandaşımızın, işletmemizin, esnafımızın, fabrikamızın arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun hazinesi var. Biz Türkiye olarak hayalleri, hedefleri, idealleri olan büyük bir ülkeyiz. Biz ne hayallerimizden ne de ideallerimizden asla vazgeçemeyiz. Toprağın tohum beklediği bu bahar başlangıcında ekinlerimizi dikeceğiz. Ekonomimizin çarklarını çalışır tutmak için her gün bir kez daha Bismillah diyerek kollarımızı sıvayacağız. Bu gece Berat Gecesi'ni idrak ediyoruz. Bu mübarek gecede Rabbimizin ilahi merhametine, Peygamber Efendimizin himmetine nail olmak ve selametimiz ve sıkıntılardan beratımız için dua edelim. Cenab-ı Allah ettiğimiz tüm dualarımızı mübarek Berat Gecesi hürmetine kabul etsin. Ve bu badireyi de atlatarak Allah'ın izniyle büyük ve güçlü Türkiye idealine hep birlikte yürüyeceğiz. Ve inşallah birlikte başaracağız.